Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve de hayırlı hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu ve güzel bir cumartesi günü olmasını temenni ediyorum. Bugün sizlerle birlikte Uefa Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu final mücadelesi olan Borussa Dortmund Real Madrid maçını konuşacağız. Arda Güler'le Real, Arda Güler'in kadrosunda bulunduğu Real Madrid final mücadelesinde Paris Saint-Germain'i yarı finalde iki mücadelede de mağlup etmeyi başaran Sarı Duvar diye adlandırdığımız Borussia Dortmund'u konuk edecek. Mücadele saat yirmi ikide başlayacak ve mücadele T V sekiz ekranlarından naklen canlı olarak yayınlanacak. E, tabii ki de e, bu mücadeleyi konuşacağız, değerlendireceğiz, skor tahmininde bulunacağız. Bu videoda yarın Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımda olacak. E, biliyorsunuz Arda Güler e, La Liga'da, İspanya La Liga'da şampiyonluğunu ilan etmişti Real Madrid'de. E, Uefa Şampiyonlar Ligi finalinde de Uefa Şampiyonlar Ligi kupasını e, kazanmaya da çok yakın diyebiliriz. E, mücadele bu akşam saat yirmi ikide oynanacak ve e, mücadele T V sekiz ekranlarından naklen canlı olarak yayınlanacak. Peki bu mücadele nasıl bir mücadele olur? Bu mücadeleyi Real Madrid kazanır mı? Borussia Dortmund e, Real Madrid'e e, Real Madrid'in e, baş belası olabilir mi? E, bunları konuşalım. Tabii ki de bir e, Türk e, vatandaşı olarak önce e, fanatik bir Galatasaraylı olarak ama e, Türk bir e, Türkiye yani Türk bir futbol sever olarak tabii ki de Arda Güler Real Madrid'de olduğu için tabii ki de bugün Real Madrid'i destekleyeceğiz. Real Madrid'in Uefa Şampiyonlar Ligi e, finalini on beşinci kez Uefa Şampiyonlar Ligi kupasını kazanması için Real Madrid'e destek olacağız. E, tabii ki de e, ben bu mücadelede Arda Güler'in e, bakalım Carlo Ancelotti ilk on birde görev verecek mi, oynayacak mı bilmiyorum ama Arda Güler'in bu maça damga vuracağını düşünüyorum. Belki de ilk on birde oynayabilir. Çünkü Carlo Ancelotti yaptığı bir açıklamada Arda Güler'in yüzde yüz hazır olduğunu söyledi. Belki de e, sürpriz yaparak e, Arda Güler'i e, final mücadelesinde Borussia Dortmund'a karşı ilk on birde Carlo Ancelotti oynatabilir. Bunu da akşamki mücadelede izleyip göreceğiz. E, tabii ki de mücadele keyifli bir mücadele olacak. E, UEFA Şampiyonlar Ligi Kupası'nın gediklisi olan Real Madrid, diğer tarafta Fransız ekibi, e, Fransa'nın güçlü takımı Paris Saint-Germain'i E, deplasmanda bir sıfır, kendi evinde de bir sıfır yenerek e, finale yükselen e, Bundesliga'nın güçlü ekiplerinden Borussia Dortmund e, gerçekten bizleri keyifli bir o kadar da e, bol gollü bir mücadelenin beklediğini söyleyebiliriz. E, tabii ki de e, gönlümüzden geçen Real Madrid'in kazanması, Arda Güler'in mutlu olması. E, La Liga şampiyonluğundan sonra UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de e, finalinde de UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşaması olacak. Peki mücadele nasıl olur? E, mücadelede golleri kimler atar? Mücadele nasıl sonuçlanır? Real Madrid UEFA Şampiyonlar Ligi'nde e, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde şampiyon olabilir mi? Yoksa Borussia Dortmund mu şampiyon olur? E, bunları konuşalım. Tabii ki de ben e, Real Madrid'in UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde Borussia Dortmund'u mağlup edeceğini düşünüyorum. Benim e, skor tahminim e, iki bir diyorum. E, golleri de oynaması halinde Arda Güler ve bununla birlikte e, sevgili izleyiciler, e, ben e, Jude Bellingham'dan bekliyorum. E, Bellingham atamazsa eğer Toni Kroos veya Luka Modric'ten biri sürpriz isim olarak orta saha oyuncularından biri gol atabilir diye düşünüyorum. E, Borussia Dortmund'da ise e, sürpriz olarak golü e, Hummels'ten bekliyorum. Çünkü Hummels e, çok iyi bir stoper. E, kafa toplarında da çok iyi e, vuruşlar yapabilen, kornerlerde, e, serbest vuruşlarda, ileri hücumlarda çok iyi kafa vuruşları yapabilen bir oyuncu. Hummels'in de şahsen gol atabileceğini düşünüyorum. E, benim skor tahminim iki bir. Tabii ki de daha farklı e, bir skor olur. Güzel goller olur, keyifli goller olur. Hak eden kazanır ama biz tabii ki de e, duygusal olarak e, Real Madrid'de olduğu için Arda Güler, e, Real Madrid'in kazanmasını gönülden e, istiyoruz. Bakalım mücadele nasıl sonuçlanacak. E, Arda Güler La Liga şampiyonluğundan sonra bir e, dev şampiyonluğu daha, yani UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu daha elde edebilecek mi? E, bu soruların cevaplarını saat e, yirmi, e, yirmi ikiden sonra, yani saat yirmi dörtte sıfır sıfırdan sonra belli olacak. Bakalım mücadele e, uzatmaya mı gidecek yoksa e, penaltılara mı kalacak? Bunu da e, göreceğiz. Ama ben mücadelenin uzatmaya ya da penaltılara gidebileceğini düşünmüyorum. Tamam, Paris Saint-Germain karşısında çok iyi, e, Borussia Dortmund çok iyi top oynadı. E, inanılmaz bir savunma yaptı. E, inanılmaz bir e, savunma örneği gösterdi. Duvar oldu adeta. Gol yemedi e, Paris Saint-Germain'e karşı ama sonuçta Real Madrid Real Madrid'dir. Ne zaman ne yapacağı hiç belli olmaz. Çok kreatif oyuncuları var. Vinicius Junior gibi, Toni Kroos gibi, Luka Modric gibi, Jude Bellingham gibi, e, sonra Joselu gibi, Arda Güler gibi son haftalara damga vuran e, ve son haftalarda mükemmel goller atan E, Arda Güler gibi çok e, yetenekli üst düzey oyunculara sahip milli yıldızımız da gerçekten mükemmel işler yapıyor ve e, Real Madrid taraftarının da e, gönlünde ve kalbinde taht kurduğunu da söyleyebiliriz. Bakalım neler olacak finalde göreceğiz diyelim ve Real Madrid'e Uefa Şampiyonlar Ligi final mücadelesi olan e, Borussia Dortmund karşısında başarılar dileyelim. Tekrar hatırlatalım, mücadele saat e, yirmi ikide başlayacak ve T V sekiz ekranlarından mücadele naklen canlı olarak yayınlanacak diyelim ve e, videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel Uefa Şampiyonlar Ligi e, finali öncesinde bu sohbet videomuzda Uefa Şampiyonlar Ligi finali olan e, Borussia Dortmund Real Madrid maçı öncesinde Borussia Dortmund Real Madrid maçını değerlendirdik. Skor tahmini yaptık. Gollerin hangi oyuncuların atabileceğini e, konuştuk. Skor tahmininde bulunduk. E, kupayı hangi takımın kazanacağına dair e, tahminlerde bulunduk diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel Uefa Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi dört yılı özel sohbet videolarımızın Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Uefa Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi dört yılına özel, e, sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler ve de hayırlı hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu ve güzel bir cumartesi günü olmasını siz değerli izleyicilerimize temenni ediyorum. Hatırlatmamızı yapalım. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı üçüncü YouTube kanalında olacak. Bu videoyu yarından itibaren izleyebilir. Real Madrid Borussia Dortmund Uefa Şampiyonlar Ligi finali, e, maçının skor tahminlerinizi yorumlar ve görüşler kısmına hangi takımın kupayı kazanacağına dair yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler ve daha hayırlı hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu ve cumartesi günü olsun İnşallah diyorum. Ee, bizlere de asla ve asla E K P S S iki bin yirmi dört atamaları için dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.